Mira perdeyi çekerken gökten alevler içinde bir şey düştüğünü fark eder. Bir an ters giden bir şey olduğunu hissederken ev şiddetle sarsılır. Telaşla dışarı fırlar, komşularının panik içinde kaçıştığını görünce korkusu artar. Balkona çıktığında gökyüzünden yağmur gibi yağan meteorları görünce dehşete kapılır. Ölümcül şok dalgasının yaklaştığını hissedip merdivenlere yönelir ama orası da güvenli değildir. Kalabalığın içinde ezilip yere düşer. Mücadele edecek gücü kalmamıştır. Merdivenler çatırdayınca geri dönüp ikinci kat balkonuna çıkar ve nihayet temiz havayı ciğerlerine çeker. Güvende olmadığını anlayınca korkulukları aşarak aşağıdaki aracın üzerine atlar. Tam o an yeni bir meteor hızla yaklaşır. Kaçmaya çalışırken bir kadın onu durdurur ve çocuğunun araçta mahsur kaldığını söyler. Neyse ki erkek arkadaşı yardıma yetişir. Camı kırıp kapıyı açtıktan sonra Mira'nın elini tutarak koşmaya başlar. Caddeye vardıklarında devasa bir meteor önlerine düşer. Çaresizce duvarın arkasına saklanırlar. Ancak duvar çatlar ve hızla gelen bir araç Mira'yı savurur. Arabayı kullanan yaşlı çift hemen inip bilinci kapalı olan Mira'yı dikkatlice araca taşır. Mira ambulans ve korna sesleri arasında kendine gelir. Yaşlı çift tartışırken son anda bir otobüse çarpmaktan kurtulurlar. Meteor yağmuru devam ederken arkalarındaki köprü büyük bir gürültüyle çöker. Mira araçtan çıkıp çaresizce koşmaya başlar ama ölüm onu takip etmektedir. Yeni bir şok dalgası hızla ona doğru yaklaşır. Peki Mira bu korkunç tehlikeyi atlatabilecek mi?